Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Dut pekmezinin erkeklere faydaları nelerdir? Dut pekmezi, demir ve potasyum gibi minerallerle kalp sağlığını destekler. Kan dolaşımını iyileştirerek cinsel organlara daha fazla oksijen ulaşmasını sağlar. Bu, erkeklerde cinsel performansı ve dayanıklılığı artırabilir. Yüksek antioksidan içeriği dut pekmezini prostat sağlığı için faydalı kılar. Resveratrol ve flavonoidler serbest radikallerin zararlarını azaltarak hücreleri korur. Bu, yaşa bağlı prostat sorunlarının önlenmesine yardımcı olur. Dut pekmezi, doğal şekerler sayesinde enerji seviyelerini hızla yükseltir. Kompleks karbonhidratlar uzun süreli fiziksel dayanıklılık sağlar. Erkekler için aktif bir yaşam tarzını destekleyerek cinsel sağlığa katkıda bulunur. Çinko ve magnezyum içeriği testosteron üretimini teşvik eder. Bu mineraller hormon dengesini koruyarak libidoyu artırabilir. Erkeklerde cinsel istek ve genel enerji üzerinde olumlu bir etki yaratır. Dut pekmezi, bağışıklık sistemini güçlendiren C vitamini içerir. Güçlü bir bağışıklık, genel sağlığı iyileştirerek cinsel yaşam kalitesini dolaylı olarak destekler. Düzenli tüketimi erkeklerin hastalıklara karşı direncini artırır. Lif ve doğal bileşenleri sindirim sistemini düzenlemeye yardımcı olur. Sağlıklı bir bağırsak, toksin atılımını hızlandırarak enerji seviyesini korur. Bu, erkeklerde fiziksel ve zihinsel performansı olumlu yönde etkiler. Teşekkürler.